Selamünaleyküm arkadaşlar. Gece köpeğe bıraktığımızda işte biraz neyle kapışmışsa bilmiyoruz. Burası irin dolmuş. Bunu size boşaltmanın taktiğini göstereceğim. Sıvı irindir. Ben biraz boşalttım. Şu anda da bu akan, şu akanlar irindir. Yani kan değil, kimse şey yapmasın. Kanlı iltihap irin dediğimiz şey. Şimdi size göstereceğim nasıl yapıldığını. Şöyle telefonu bir ayarlayayım. Bakın arkadaşlar, bu şişik yer. Bunun için işten erken izin aldım geldim. İğneyi görüyorsunuz. Şiş olan yere batırıyorsunuz. İrini çekiyorsunuz. Bakın görüyorsunuz. Sıvı kanlı iltihaptır bu. Artık ne ısırmışsa bilmiyorum. Bunu boşaltana kadar devam. Sizden önce bir beş on şırınga aldım. Şu an tekrardan devam. Bu köpeğe acı vermez. Bu köpeği rahatlatır arkadaşlar. Sırtında bir kamburu var. O kamburunu atıyoruz şu an. Tekrardan boş. Bu işlem bittikten sonra sprey ve antibiyotik tedavisi uygulayın tekrardan. İster antibiyotik iğne yapın, ister bu keçilere kepenek ilacı verdikleri zaman boğazına ittirmesi için kolay olan bir şey var. Onunla da verebilirsiniz. Köpeğiyle bağı güçlü olanlar elini ağzına da sokabilir. Benim köpeğimle bağım güçlü. Hiçbir şekilde bana hırlama hurlama şöyle böyle yapmaz.
Bakın arkadaşlar, hala çekip atıyorum. Ve bayağı indi. Dur oğlum dur. Dur babuş dur. Aslan oğlum benim. Akıllı oğlum. Akışıklı oğlum. Köpek onu tedavi ettiğinizi bildiği için size kesinlikle yanlış bir harekette bulunmaz. Çünkü niye? Onu tedavi ediyorsunuz. Nasıl ki siz doktora gidiyorsunuz, doktor sizi tedavi ediyor. Dur oğlum. Dur. Dur oğlum. Seni onlardan da kurtaracağım. Dur. Dur oğlum. Dur. Tito. Oğlum dur, şimdi sineklerle şey yapmanın zamanı değil. Dur oğlum dur. Yok yat. Yat. Aslan oğlum benim. Aslan. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Buradaki kabarıklığı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu irindir. Buradan bir şey ısırmış. Artık köpek mi nedir bilmiyorum. Şimdi aşılarını da yapacağım. Ama önce bu irin mevzusunu çözmemiz lazım. Buyurun bakın kaçıncı oldu. Oo. Bizim bayağı aslında büyük bir şırıngaya ihtiyacımız var da. Bir anda çeksin diye. Köpek bakmak öyle masallardaki gibi değil. Babacım ilgileneceksin, bileceksin. Dur oğlum. Dur oğlum, fazla hareket etme. Dur Tito. Tito. Aslan oğlum benim. Akıllı oğlum benim. Sinek yakalıyor şu an. Arkadaşlar bu videodan şimdilik bu kadar yeter. Maksat görün, bilgi sahibi olun diye. Ama işleminiz bittikten sonra, oradaki şişliği aldıktan sonra ne yapıyorsunuz? Direkt antibiyotik tedavisi uyguluyorsunuz. Hoşça kalın arkadaşlar şimdilik.